Herkese selam arkadaşlar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog başlıyoruz. Keyifli bir gün geçireceğimizi umuyorum. Kısaca bir günün özetine geçeyim size. Yani neler yapacağımızla alakalı. Birkaç tane sorular vardı. Bu geçen Instagram'dan soru cevap yapalım demiştim ama cevaplarını vermemiştim Instagram'da. Aslında ev çok dağınık. Onları toplamam lazım. Alışveriş yapmam lazım. Cuma, cumartesi, pazar tatil biliyorsunuz. Yasak var. O yüzden dışarı çıkmamak için bugünden alayım diyorum. Cuma, cumartesi, pazarı evde geçireceğiz. Yarın için belki bir çift taraflı bant bulursam onu alacağım. Çünkü tabloları görüyorsunuz ama yarısı yerde. Çünkü düşüyorlar. Onları yapıştırmayı düşünüyorduk bugün aslında. Ama Orçun dedi ki hani tek başına yapma, birlikte yapalım. Haklı. Çünkü silikonla falan yapıştıracağız galiba. Neyse onu bekleyeceğim işte bunları yapıştırmak için. Ama ortalığı bir toplamam lazım. Gerçekten çok dağınık. Zaten iftara yakında iftar hazırlığına falan girerim. Bir marketim bir saat, 1,5 saat sürecek. Çünkü yol zaten uzak. Bayağı yol yürüyorum. Öyle makyaj yapayım. Çıkayım.
Şimdi böyle çıkacağım ama acaba üşümüş mü Miyim? Bilmiyorum. Sanki hava sıcak gibi ya. Camdan bir bakayım. Sıcaksa böyle çıkacağım. Üstüme bir şey giymeyeceğim. Biraz kötü oldu. Asansöre bindim şimdi. Bunu çantamın ön gözüne koyayım. Asansöre bindim. Maskemi taktım ama eldivenlerimi unuttum tüh. Bak şimdi geldi aklıma. Neyse ya. Çok durmayacağım zaten. Bence ihtiyaç olmayacak. Şimdi siteden dışarı çıktım. Markete doğru yürüyorum. Bayağı da yürüdüm. Markete doğru yürüyorum. Ama şimdiden çok yoruldum. O kadar hareketsizliğe alışmışız ki. Böyle bir kaç adım yürüyünce nefes nefese kalıyoruz. Biraz da bizim yollar herhalde kötü, o yüzden de olabilir. Ankara'nın havası da güzel değil zaten. <laughs> Neyse. Ankaralar linçe başlayacak şimdi. Şu maskeden rahatsız olan bir tek ben miyim? Siz de rahatsız oluyor musunuz? Beni çok rahatsız ediyor. Takmak istemiyorum. İnşallah bir önce eski sağlıklı günlerimize döneriz de rahat rahat devam ederiz. O zaman markette görüşelim. Marketten aldıklarımı temizledim, dezenfekte ettim. Hazırladım. Şimdi aldıklarımı size göstereyim istiyorum. Öncelikle kıvırcık aldım çünkü biz salatayı seviyoruz ve sürekli salata yiyoruz. O yüzden bir böyle kıvırcık aldım burada. Tavuğu da ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle değişik değişik şeyler yapabiliyoruz. O yüzden sürekli dolapta bir tane saklıyorum. Şimdi bu akşam tavuk yapacağım için çıtır tavuk. O yüzden dolaptaki bitti. Bal aldım. Sütüm vardı evde. Bir de cici bebe aldım. Orçun sahurda cici bebeli, ballı, sütlü bir şeyler bir şeyler karıştırıp yemek istedi. Aslında balı o yüzden almamıştım. Böyle kahvaltıda iyi olur diye. Bir de sütün içine karıştırıp içmeyi de seviyorum. Orçun da cici bebe istedi. O yüzden cici bebe aldım. Bunu dolaba koymayacağım. Aslında bunu dolaba koymamam lazım. Neyse şunları şuraya koyayım. Bunlar burada kalsınlar. Milkshake'leri de Orçun çok seviyor. O yüzden alıyoruz. İçiyoruz öyle. Hoşumuza gidiyor. Ben de seviyorum. Güzel içiliyor. Yeşil çay aldım. Yeşil çayın zayıflamaya etkisi var. Bir Adet içerim. Beni tanıyanlar bilir. Böyle bitki çaylarını severim. Instagram'da çok fazla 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 var bu yulaf ezmesi. Aslında hurma falan da lazım ama hurma bulamadım. Şimdi Orçun'a soracağım hurmayı. Hurmayı ona aldıracağım. Bir kızın tarifinde görmüştüm. Böyle yulafı kaynatıyor. Sonra üstüne hurma döküyor. Hindistan cevizi yağı koyuyor ama Hindistan cevizi yağı da bulamadım. Hindistan cevizi yağı koyuyor. İşte hurma, Hindistan cevizi yağı, kakao falan koyup sonra üzerine muz doğruyordu. Ben de şimdi ona benzer bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü artık zayıflamam lazım. Kilo aldım. Muz o yüzden. Bir de avokado aldım. Avokadoyu niye aldım ben de bilmiyorum. Avokado aldım. Bunu da bir şey de deneyeceğim. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Olmazsa da canı sağ olsun ama ne bu yani. Bunu da şöyle dolaba atayım. Bunun da zamanı gelecek. Yara bandı aldım. Bir de şöyle bir şey buldum. Böyle telefon tutacağı gördüm. Hoşuma gitti tutmaktansa böyle bir yere sabit koyup izlemeyi tercih ederiz diye düşündüm. Orçun da sevecektir. Hatta bundan niye iki tane almadın diye sorabilir bana. Yara bandı da sabah görmüşsünüzdür, şuramı kestim. Çok fazla elim kolumu kesiyorum. O yüzden şöyle bir yara bandı aldım. Renkli renkli aldım. Kolayı da akşam Orçun misafir gelecek. Gerçi diyeceksin koronada ne misafiri. Orçun iş yerinden arkadaşı, aynı zamanda bizim alt sitede oturuyor. Tek başına iftar açıyor. Biz dedik ki gelsin. Zaten birlikte çalışıyorlar Orçun'la. Yani çok böyle misafir kabul etmememiz gereken bir zaman. İnşallah izleyince üzülmezsin. Ama biz kendisini çok sevdiğimiz için akşam da birlikte olmak istedik. Şimdi onları kaldırdığıma göre gideyim bir çamaşırlarımı toplayayım. Çamaşırlarımı toplaması lazım. Ondan sonra şöyle koyayım. Sonra ortalığı bir derleyip toplayayım. Ondan sonra.
Arkadaşlar birkaç tane sorularınız vardı. Onlara cevap vereceğim hızlıca. Sonra da mutfağa geçip hızlıca yemek hazırlıklarına geçeceğim. Şimdi en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi kaç yaşındasın, neden bu kadar küçük evlendin? Arkadaşlar ben 27 yaşındayım ve küçük evlenmedim. Yani 8 aylık evliyim, 27 yaşında evlendim. Gayet de tam zamanı yani. Eşim 29 yaşında, aramızda 2 yaş var. Eşinle ne zaman tanıştın diye bir soru vardı. Eşimle 14 Eylül 2017 yılında tanıştık. Evlenme teklifi aldın mı diye soru vardı. Evet aldım. 14 Eylül 2018'de o da. Düğünümüz de 14 Eylül 2019 tarihinde yapıldı. Yani tüm 14 Eylül'leri almış durumdayım. Neden en çok İstanbul'a gidiyorsunuz diye bir soru vardı. Çünkü benim de eşimin de yaşadığı çevre oradaydı. Biz İstanbul'dan Ankara'ya yerleştik. Doğal olarak da en çok İstanbul'a gidiyoruz. Yani ailem olsun, onun arkadaş çevresi olsun, benim arkadaşlarım olsun, herkes orada. Bir de eşinin ailesiyle görüşmüyor musun diye bir soru sormuş. Hayır, görüşüyoruz. Gayet de aramız iyi. Bir sıkıntımız yok çok şükür. Bilenler bilir. Şubat ayında eşimin ablası, yani görümcem buradaydı. Neden Ankara'da yaşıyorsunuz diye soru sorulmuş. Hani aileler uzak olmak için falan filan gibisinden. Hayır, eşimin işi sebebiyle Ankara'da yaşıyoruz. O bir sene önce gelmişti. Ben de evlendikten sonra yerleştim. Ankara'ya yerleştikten sonra zor oldu mu diye sorulmuş. Hani Ankara'ya alışmam falan. Hayır, zor olmadı. Zaten çocukluk arkadaşım da Ankara'da. Eşim yanımda. Allah razı olsun, her konuda yardımcı. O yüzden zorlanmadım. Tabii ki de özlem var. Hani yaşadığın çevreye, ailene, arkadaşlarına tabii ki de bir özlem var. Ama dediğim gibi sık sık gidiyoruz zaten. O yüzden bir sıkıntı. İlerleyen zamanlarda daha başka farklı sorulara da cevap vermek isterim. Tabii ki. O zaman ben mutfağa geçeyim. Hazırlıklarımı yapayım. Sonra yemekte görüşürüz.
Arkadaşlar bugünün sonuna geldik. Biliyorsunuz bugün normalde salı günü çektiğimiz videonun cezası bu vlogda olacaktı. Fakat misafirimiz olduğu için misafirimize vakit ayırmayı tercih ettik. Özür dileriz o yüzden sizden. Ama cuma, cumartesi, pazar yasak olduğu için dışarı çıkamayacağımızdan dolayı dedik ki bu 3 gün içerisinde çekeriz ve yükleriz. O yüzden zile dokunmayı unutmayın ki bildirimler anında size ulaşsın. Aynı zamanda beğen butonuna basıp abone olursanız da bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.